Değerli dostlar, kıymetli hemşehrilerim, değerli Hazirun, Sayın Belediye Başkanım, değerli İl Başkan Yardımcımız, değerli hemşehrilerimiz, kıymetli Federasyon Başkanımız, değerli iş adamlarımız, sayın dernek başkanlarımız, sivil toplum kuruluşu değerli temsilcileri ve kıymetli halkımız. AHMEDİ HANİ Derneğimizin yani hani demiş ya, ne jibo sahip revacan, jibo küçük kurmancan, nevbahara küçükan yazan Ahmet-i Hani'nin, yani bunun Türkçesini de söyleyeyim. Hani revaçta olanlar, meşhur olanlar için değil de çocuklar için Nevbahara Küçüka yazan Ahmet-i Hani'nin derneğinin bugün hamdolsun 12. yıl dönümü aramızda bulunduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Tabii ki yani bu önemli günde özellikle kış ayına denk gelmiş. Yani biz bugün yazın, ilkbahar, sonbahar gibi olsa Allah razı olsun milletimizden, halkımızdan, başkanlarımızdan, ailelerimizden gerçekten 12 senedir AHMEDİ HANİ Derneğimiz buradadır. Çok büyük ilgi, alaka hak ettiği olması gereken gibi yapıyor. Her zaman da yanımızda olduğu için özellikle ayrıca hepsine çok teşekkür ediyorum. Vungı hayratına, ser çava, ser sera rahatına inşallah. AHMEDİ HANİ Derneği'nde olup da Ahmet-i Hani dilinden konuşmamak büyük bir eksikliktir zaten. Evet, ayrıca hem yani yıl dönümümüzde hem de yani ikincisi de hani ahde vefa bir programıdır. Neden? Çünkü yani bugün burada bir eserler var. Sadece eser değil. Yani şu anda durduğumuz yer karşımızda Ahmet-i Hani Parkı, arkamızda Ahmet-i Hani Kültür Evi, bir arkasında yine Sultan Gazi'de Şeyh Ahmet-i Hani Camisi. Bugün onu da inşallah ziyaret ederiz. Bu büyük eserlerde yani dünyada eşi benzeri olmayan bir şekilde Sultan Gazi bu konuda hamdolsun hem Türkiye'ye hem dünyaya örnek teşkil edecek bir ilçemiz olduğu için gurur duyuyoruz. Özellikle yönetimimize burayı emeği geçen büyük Sayın Belediye Başkanımız Avukat Abdurrahman Dursun Başkanımıza ve emeği geçen iş adamlarımıza, sivil toplum kuruluşlarına, yani emeği geçen derneğimizin özellikle fedakar yönetim ve üyelerine hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Yani burada bugün hem açılış yıl dönümü hem de teşekkür programıdır. Bunun için tabii emeği geçenlere plaketler hazırladık. Bunu takdim edeceğiz. Ahmet-i Hani Parkımızı ziyaret edeceğiz. Camimizi ziyaret edeceğiz. Kültür evimizin de diyeceğiz ki bazı var dışarıda seyredenler diyebilir ki ya biz zaten 2 senedir burada değil miyiz? Yani açılış mı olur?
Gerçekten de biz böyle bir balon asıp da kurdele kesemedik. Geçen sene bu zamanda tertip yaptık. Maşallah Cenab-ı Allah böyle bir hava yaptı ki uçak seferleri bile iptal oldu. Ondan önce de böyle eksikler oldu. Ama böyle bu güzel eserler yani bir kurdele kesmeden, bir ara gelmeden yani binlerce yıllık kadim kültürümüzü bize aktaran dengbejlerimiz, halisemiz bir ara gelmeden halkımızla birlikte büyük eksiklik oldu. Bugünü çoktan hayal ediyorduk. Allah hepinizden razı oldu, razı olsun. Çünkü bu yani bugün bunu temsilen buradayız. Başkanıma demiştim on binlerce kişiyle açılışı yapacağız inşallah. Belki 10 bin olmamışsa binler olmuşuz hamdolsun. Bu da bizim için çok kıymetli ve değerli. Çünkü hava soğuktur, aileler mesela gelemiyor. Malum yani hava bildiğimiz şekilde. Onun için gerçekten emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun hepinizden inşallah. Tabii ki bu derneğimiz yani merkezi Sultan Gazi'de olsa da Türkiye'nin başka yerlerinde adeta şubesi gibi AHMEDİ HANİ derneklerimiz var. Bunlar da aralıksız irtibat halindeyiz. Yani hem ülkemize, hem milletimize, hem insanlığa faydalı olan çalışmalarımız artarak devam edecek. Bunlar da insanlarımız duyarlıdır. Gereken cevabı veriyor buna. Onu da biliyorum. O şekilde devam edeceğiz inşallah. Bu çalışmaları yaparken gerçekten normal hani il, ilçe yani bir dernek gibi değil de yani nasıl ki büyük yani kurumsal sivil toplum kuruluşu halinde canı gönülden önemli hizmetler yapılarak yani özellikle bu AHMEDİ HANİ Kültür Evi'nin oluşumunda buna çok dikkat ettik. Yani adeta bir ticarethane veya bir eğlence bunun gibi bir merkez asla yapmamaya dikkat ettik. Yapmadık çünkü burası AHMEDİ HANİ Kültür Evi'dir. AHMEDİ HANİ'nin kadim kültürünü yansıtan içeride Memuzini, Ekda İmani, Nevbahara Puçukan, Fakih Tehran, Melek Ciziri, Ali Harir ta Selahaddin Eyyubi'ye kadar bunların isimleri, eserleri, resimleri yer almaktadır. Halkımız gelip gönül rahatlığıyla çayını, kahvesini yudumlayıp kitaplarını okuyabiliyor. Bu eserlere de sahip çıkabiliyor. Evet, son bir Ahmet Ağa'nın kısa bir sözüyle beraber toparlamak istiyorum. Aslında söylemek istediğimiz çok şey var ama havalar soğuk. Başkanımız ve birkaç daha konuşmacımız aramızda. Hani Ahmet Hani Hazretleri demiş ki ama aşık ile heves sahipleri arasında fark vardır. Heves sahiplerini çıkarcıdır, aşıklar ise fedakardır. Yani bugün buranın bu hale gelmen sebebi buraya, bu kültüre aşık olmaktır. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Tekrar hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ser çava, ser sera, Xwedê ji we gişka razî be inşallah.